24 yaşındaki Murat Haber arkadaşının arızalanan ATV'sini çekmek için yardım ediyordu. Ancak aracı çekmek için kullandığı halat tekerleğe dolandı ve talihsiz genç araçla birlikte yağmur suyu kanalına düştü. Sağlık ekipleri hızla kaza yerine geldiğinde onu kurtarmak için zamana karşı yarış başladı.
Arkadaşının arızalanan ATV'sini çekmek isterken canından oldu. 2 ay sonra dünya evine girmeye hazırlanan talihsiz genç toprağa verildi. İnegöl'de yaşayan Murat Haber 24 yaşındaydı. Babasının mobilya atölyesinde çalışıyordu. Talihsiz genç 2 ay sonra evlenecekti ama olmadı. Feci kazada hayatını kaybetti. Arkadaşı Semih onu arayıp arızalanan ATV'sini tamirciye götürmesi için yardım istedi. Murat hiç düşünmeden arkadaşının yardımına koştu. Arızalanan aracı kendi ATV'sini halatla bağladı. Arkadaşının kontrolünde çekmeye başladı. İki arkadaş karayolunda bir süre ilerledikten sonra aradaki halat Murat Haber'in kullandığı ATV'nin arka lastiğine dolandı. Kontrolden çıkan araç aniden kayıp yağmur suyu kanalına düştü. ATV ile birlikte kanala uçan Murat Haber ne yazık ki hayatını kaybetti. Talihsiz genç Suyolu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından sevenlerinin gözyaşları arasında toprağa verildi.
Şimdi haberi izlerken bir yandan da yönetmenimiz Emre ile konuşuyorduk. Ölümün tabii her hali çok can yakıyor ama özellikle genç ölümleri daha fazla içimizi acıtıyor.